Global tarafta Çin'den başlayacak olursak zayıf, işte perakende satışlarıyla orası biraz daha zayıf açıldı. Bu hafta içinde önemli Fed toplantısı var. Ardından Japonya Merkez Bankası ve İngiltere Merkez Bankası. Fed'den 25 baz puan indirim bekleniyor artık. Ama bundan sonra büyük ihtimalle bir duraklamaya girecek ya da indirmeme periyoduna girecek. Orada bir bekleme içinde olacak. Trump geldikten sonra diye düşünmek lazım. Diğer Bank of England ve Japonya Merkez Bankası'nda ise bir değişiklik beklenmiyor şu anda. Onun haricinde Bitcoin 106 bin, onu söylemekte fayda var. Almanya, Fransa kendi işte politik problemleriyle boğuşuyorlar diyelim. 23 Şubat'ta Almanya'da bir <clears throat> şey olacak, seçim olacak diye düşünmek lazım. Suriye tarafında yani görüşmeler devam ediyor. Bizi ilgilendiren şu anda çok büyük bir şey yok ama nispeten daha sakin gidiyor kendi açımızdan düşünecek olursak Türkiye açısından. Asgari ücret görüşmeleri bugün başlayacak Türkiye'de. Orada önemli olan işte bu hafta içinde bir şey çıkmaz esasında, 20 ile 30 arasında bir rakam olacak. Yani daha çok 30'a yakın bir yerde olması bekleniyor. Önümüzdeki hafta biraz daha detay orada çıkar diye düşünmek lazım. İlk halka arzlarda 627 bin civarında bir katılım var. Onun altını çizmek lazım. Ama sonuçta 15 IPO negatif. 30 tane oldu şu ana kadar. 15 tanesi dolar bazında negatif getiri getirdi 2024 senesi içinde. Onun altını çizelim. Onun haricinde benim aklımda olan başka bir şey yok. Ben buradan Çağdaş'a bırakayım.
Günaydın. Benzine ufak bir zam geldi ama gene de Aralık ayı Kasım'ın şu ana kadar altında. İş Bankası'nda da bildiğiniz gibi bu geri alınan hisselerden 306 milyon adedi 13.30'dan %4'lük bir iskontoya işaret edecek şekilde satıldı. Bundan bir miktar daha fazlası da kaldı. 416 milyon. 2025 içerisinde de onun da satılması beklenebilir. Yani İş Bankası'nın da bu arada tabii bunları ta 2019'da almıştı. Dolayısıyla 4 milyara yakın bir buradan kar da ediyor olacak. Öz kaynağın altında muhasebeleştirilecek şekilde. Kolay gelsin.
Selam, günaydın. Ekonomim gazetesinde bugün bir haber yer almış. Sanayi Bakanı'yla bir söyleşiden özellikle başlıkları otomotiv sektörü taşınmış. Burada yeni olan şey Yani daha önce konuşulsa bile bakanın Chery ile olan üretim görüşmelerinin son aşamaya gelmesinden bahsetmesi. Henüz bir detay yok ama bakan aynı zamanda BYD'nin yatırımda planlandığı gibi devam ettiğini, arsa tahsisinin yapıldığını, 2026 sonunda üretime geçeceğini söylemiş. Bu tarafı zaten biliyorduk ama dediğimiz gibi şu anki existing oyuncular bu tür özellikle Çinli rekabet başlıklarına tepki verebilir. O hatırlatmak gerekirse şu anki konumda Tofaş'ın Ford Otosan'a göre biraz daha fazla yerli araba segmentine exposure'u var. Gerçi 2025'ten sonra Egea'nın gitmesiyle bu azalacak ama risk algısı açısından dediğim gibi şu anki formda Tofaş bu tür rekabet tarzı haberlere daha expose olabilir. Ford Otosan daha çok ticari araç üreticisi. Bunun yanında Doğuş Otomotiv ise herhangi bir ihracatı olmadığı için direkt yerli piyasadan karını sağlayan bir şirket. Onda tabii ki riski bu tür haberlere diğerlerine göre daha yüksek deyip buradan İpek devam etsin.
Günaydın herkese. Kredi derecelendirme kuruluşu Fitch, Şişecam'ın kredi notunu BB eksiden B'ye düşürdü ve genel görünümünü de negatif olarak revize etti. Bu not indiriminin ana nedenleri arasında bu Şişecam'ın düşük EBITDA marjları, yüksek sermaye harcamaları, özellikle bu Macaristan ve Türkiye'deki yatırımları ve bu nedenle oluşan yani negatif free cash flow yer alıyor ve Fitch bu durumun 2027 yılına kadar da devam edebileceğini öngörüyor. Negatif olarak değerlendirebiliriz. Petkim tarafında da yine şöyle master plan projesi hakkında bazı yeni update'ler sağladı şirket. Master planla ilgili işte bu yeni ünitelerin kurulumu, mevcut tesislerin modernizasyonu ile ilgili bazı böyle bilgiler içermekte. Proje için fizibilite çalışması tamamlanmış, başka aşamalara geçildiği söyleniyor. Pozitif potansiyel olduğunu söyleyebiliriz. Bir de Enerjisa tarafında bir haber var. Enerjisa'nın iştiraki Enerjisa Müşteri Çözümleri yaklaşık 15 megawatt gücündeki güneş enerjisi depolama santrali için almış olduğu ön lisans EPDK tarafından iptal edilmiş. Olumsuz olarak değerlendirebiliriz. Bu şekilde kolay gelsin.
Günaydın. Cuma günü Aydem Enerji CEO'su açıklamalarda bulundu. Aydem Yenilenebilir'in büyük hissedarı olduğunu söyleyelim. Karışabiliyor çünkü. İki tane dağıtım şirketleri var. GDZ ve ADM elektrik dağıtım. Onları halka arz edeceklerini açıkladı. Onun dışında Çağdaş Cam halka arz sonuçları yine Cuma günü belli oldu. Ali Bey'in de söylediği gibi toplam 628 bin katılımcı var. Neredeyse tamamı yurt içi bireysele dağıtıldı. 2.7 kat talep geldi.
Uzun zaman sonra da ilk halka arz için talebin normal olduğunu söyleyebiliriz. 2024'te de şu ana kadar 1.8 milyar dolar halka arz büyüklüğüyle 32 şirket BIST'te kote oldu. 2023'e göre sayıca bir hayli geride aslında. Bir de Kasım ayı yağış verileri açıklandı. Geçen seneye göre %50, 30 yıllık normale göre de %6 bir düşüş var. Negatif diyebiliriz. Kolay gelsin.
Günaydın. Endeks Cuma günü 10.000 seviyesinin üzerinde tutundu. Buranın üzerinde kaldıkça kısa vadeli bir bozulma olmaz gibi. Yukarıda ise 295-296 dolar bölgesindeki dirençler izlenecek. Haftaya yatay başlıyoruz. Açılışın ardından biraz tepki alımı gelebilir. Yani belki bankalarda pay trade yapılabilir bugün içinde. İş Bankası blok satışın geldiği fiyata yakınsayabilir. Yani diğer taraftan da özel sektör bankaları ona göre biraz daha güçlü kalabilir. Kolay gelsin.
Son bir nokta şey söyleyeyim. Bu İş Bankası'na benzeyen diğer blok satışlar önümüzdeki 2 hafta içinde gelebilir diye düşünmek lazım. Ondan sonra şirketler yıl sonu bilançolarını açıklayana kadar bir satış yapamıyorlar. Dolayısıyla bu 2 haftaya dikkat etmek lazım satış açısından, blok satış. Herkese kolay gelsin. Teşekkürler.